Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz şu kısımda kırmızı bir abone ol butonu var. Ona basıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bastıktan sonra çıkan bildirim zilini de açmayı unutmayın ki yüklemiş olduğum videoların haberleri, bildirimleri sizin telefonunuzun ekranına gelsin. Şu kısımda da beğen butonu var arkadaşlar. Oraya basmayı unutmayın. Bugün sizlere bu su yeşili yazmamın kenarına çok güzel bir tığ oyası yapacağım. Sıralı olacak arkadaşlar. üç sırada gidecek ama çok kolay, bir o kadar da zevkli bitsinler. Bakın bu şekilde tığ battıma bir sık iğnesiyle batacağım şimdi ve başlayacağım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. Bu şekilde üç tane tığ battı üzerinde ilerliyorum. Şimdi üç tane ilerledikten sonra üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Hemen bir tane inci gönderiyorum. İncimi içine alacak şekilde burada şimdi örümcek çekeceğim arkadaşlar. Burayı iyi izleyin. Bakın bu şekilde incimi içine aldım. İncimin boyu kadar, çok büyük olmasın, örümcek yapıyorum. Şöyle incimi içine alacak şekilde örümceğimi yaptım. Büyük olmayacak arkadaşlar. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip altı tane zincirimi çektim.
Aşağıda
Tığ battısında bir, iki, üç, dördüncüsünün altından giriyorum. Bu şekilde sabitledim. Üstüne dört tane zincir çekip yandaki tığ battısına batıyorum. Bu bir. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yana battım. Bu ikinci. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yana battım. Bu da üçüncü arkadaşlar. Aynı tığ battı üzerinde üç kez böyle ilerliyoruz. Şöyle göstereyim. Şu arkayı bir alalım. Evet, bu şekilde ilerledik. Tekrardan üstüne altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim sıkı bir şekilde. Şimdi inci gönderdim. İncimi gönderdim. Bakın incimi tutup incimi de içine alacak şekilde bir örümcek yapıyorum. Çok küçük olmasın. Çok da büyük olmasın. Şöyle incimi içine alsa benim için yeterli. Benim incim birazcık büyük. O yüzden bu kadar oluyor. Hatta biraz daha büyük yapsam daha iyi olur gibi. Çünkü üstüne şişimizde ilmekler yapacağız. Böyle iyi oldu arkadaşlar.
Şimdi üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon altı tane zincir çekecektim. altı zincirimi çektim. dördüncü tığ battısına batıyorum. Bunu sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yana battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yana battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yana battım, kapattım. üç kez tığ battı üzerinde böyle ilerledik arkadaşlar. Evet, incilerimiz de bu şekilde kalıyor. Tabii ki bu kadar değil modelimiz. Üstüne de yapacağız bu arada. Yine bakın üç kez yaptıktan sonra yine altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Tekrar inci gönderiyorum. Şöyle incimi gönderdim. İncimi de içine alacak şekilde kapatıyorum. Sıkılıyorum şöyle. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekip tığ battısında bir, iki, bir, iki, üç, dördüncüsünün altından giriyorum. Kapatıyorum. Yine dört tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum. Üstüne bir daha dört zincir. Yana batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir yana batıp kapatıyorum. Bu şekilde üç tane tığ battı boyunca dört zincir çekerek ilerledik. Bakın böyle. Ben burada bırakayım. Biraz da kamera arkasına devam edeyim arkadaşlar. Sonrasında ikinci kısmı için geleceğim. Yazmanızın dört kenar, kenarını sizler bu şekilde geçeceksiniz. Onu size söyleyeyim. Böyle dört kenarı böyle ip koparmadan tek sıra olarak geçeceksiniz. Ben burada bırakıyorum. Biraz da kamera arkasına devam edip ikinci sırayı yapmak üzere geliyorum. Şimdi arkadaşlar ipimi kırdım. Tabii ki siz yazmanın dört kenarına geçeceğiniz için ipinizi kırmadan devam edebilirsiniz. Bu şekilde yaptım. Ee, şimdi ikinci kısmı için başlayacağım. Elime ipimi doladım. Bir tane ilmek alarak başlıyorum arkadaşlar. Üstü de çok kolay. Ee, şişimizi kullanacağız. Şöyle aldım. Kameramı netleyeyim. Evet. Bu arada yazmamın rengi de çok güzel. Çok beğendim. Bayıldım bu renge. Bakın şuradaki zincirin üstünden bir sık iğnesiyle başlıyorum. dört tane zincir çekip yandaki zincire geçiyorum. Üstüne yine dört tane zincir çekip yandaki zincire geçiyorum. iki tane böyle kutucuk yapıyorum arkadaşlar. dört zincirli.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip şuradaki bakın örümceğimin üstteki iki telini alıyorum. Aşağıda tek tel kalıyor. Yani incimin olduğu tel kalıyor. Üstteki iki teline bir sık iğnesiyle giriyorum. Bu şekilde bir tane zincir çekip şimdi şişimi alıyorum. Şöyle ilmeğimi uzatıp şişime takıyorum. Bu şekilde yaptım. Bakın. Şimdi bakın bu incimin olduğu bu kısımdan ilmek alıp bir, iki tane zincir çekip tekrar şişime takıyorum. Kapattım. iki oldu. sekiz tane bu şekilde yapacağız. Yine yuvadan girdim. bir, iki tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Şişime taktım. üç oldu. Tekrardan yuvadan girdim. bir, şöyle bir, iki tane yaptım. İlmeğimi uzattım. Şöyle geçirdim şişimden. dört oldu. Sıkıştırıyorum. Devam ediyorum. Bakın yuvadan girdim. bir, iki tane ilmek çektim. Uzatıp bu şekilde üstünden geçiriyorum. iki, dört, beş tane oldu arkadaşlar. Devam ediyorum sekiz yapana kadar bu şekilde. Şöyle ilmeklerimi sağa doğru sıkıştırayım. bir, iki tane ilmek çektim. Uzatıp bakın üstünden geçtim. Kapattım. iki, dört, altı tane olmuş. iki tane daha yapacağım. Tamamlanacak inşallah. Şu şekilde yine ilmek aldım. Dibinden zincirimi çekiyorum. Ve yukarıda ilmeğimi geçiriyorum bu şekilde arkadaşlar. Sonuncu kez ilmeğimi alıyorum. Şöyle uca doğru getirip ilmeğimi çekeyim. Evet böyle. sekiz tane oldu arkadaşlar. Hemen yine aynı yuvadan gelip ilmek arttırıyorum. Bir tane daha ilmek yapıyorum. Bakın yaptıktan sonra üstüne altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, şöyle iki, üç, şu tarafa tutayım ya da arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane zincirimi çektim. Hemen aşağıdaki şu yuvaya giriyorum. Sabitliyorum.
Şimdi dört zincir çekeceğim. bir, çok özür dilerim. Yuvadan çıktım. Hem kamera hem şiş tabii ki kolay olmuyor arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle yandakine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandakine battım. Bu şekilde. Buradan çıkartacağım ben şişimi. Evet, çıkardım. Şimdi altı tane zincir çekiyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen incimin tek telini altta bırakıyorum. İnce olan kısmını yani. Üstteki iki telinden giriyorum. Burayı yuva edinip bir sık iğnesiyle içinden girdim. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrardan şişimi aldım, geçirdim. Buraya yine altı tane burada yaptığımız gibi ilmek yapacağız. Devam ediyorum bakın. Şöyle. Evet. Şöyle ilmek aldım dibinden. Bir, iki tane zincir çektim, sıkıştırıyorum. Şişimin ucundan geçirdim. Bu şekilde sağa doğru biriktiriyorum. İki tane oldu. Şöyle alıyorum. Zor değil arkadaşlar. Ben sadece hem kamera önümde hem e, ilmekler, şiş, tığ derken hani biraz zorlanıyorum. Çünkü çekerken aynı zamanda şey yapmak zor oluyor. Mantığını size gösterdim. Siz zaten e, yapacaksınızdır. üç tane oldu. Sıkıştırıyorum. Tekrar devam ediyorum. üç. Şöyle dört. Sıkıştırıyorum yine. Birleştiriyorum. Beşinciyi yapacağım şimdi. İki tanesini ya, iki tane zincir çektim. Şöyle beşinciyi yaptım. üç, dört, beş. Hemen sıkıştırıyorum sağ tarafa doğru yer açılsın diye şöyle. Altıncıyı yapıyorum. Hemen şişimin ucundan geçiriyorum. Bu da altıncı.
Şöyle sıkıştırıyorum. Yedinciyi yapalım arkadaşlar. Bakın yuvadan girdim. Dibinde zincir çekiyorum iki tane. Uzatıp tığımın ucundan geçirip kapatıyorum. yedi. Sekizinci ve sonuncuyu da yapalım. Bakın ilmek aldım dibinde bir, iki zincir çektim. Şişime geçiriyorum. Bakın böyle ilmekleri tığımda biriktirdim. Pardon, yuvada biriktirdim. Şimdi sekiz tane oldu arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz tane oldu. Hemen ne yapıyorum? Dibinden bir daha giriyorum. İlmek alacağım şimdi aşağı doğru inmek için. Bir daha girdim. Şimdi üstüne bir, iki, üç, dört, beş, şöyle tutayım. altı tane zincir çektim bu şekilde. Hemen aşağıda bakın şu kısımda ki yuvaya girip batıyorum ve kapatıyorum. Hemen tığımdan ilmeklerimi çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandakine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandakine battım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Çünkü ortadaki kısmı doldurdum. Bakın şu kısmı iki tane yuva yaptım. İncimin olduğu yerin üstteki iki teline girip buraya yuva ediniyorum ve buraya batıyorum. Yine tekrardan bir tane zincir çekip şişimi alıyorum ve böylece buraya da sekiz tane böyle ilmek yapıyorum arkadaşlar. Bu kısmı kamera arkasına devam edeyim.
Evet arkadaşlar, kamera arkasında ben birkaç tane daha yaptım yanına.
Sonrasında şuraları üstünü yapmak için bu şekilde yazmanızın dört köşesini geçiyorsunuz.
Geliyorum.
Şişinizde üstünde arkadaşlar yapıyorsunuz. İsterseniz şişinizde de biriktirebilirsiniz. Ben yaptıkça çıkardım şişi. Çünkü örerken e, kameraya hem kamera hem şiş zorlandım. Siz nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Rengi de çok tatlı oldu arkadaşlar. Şimdi e, şu üstünü yapalım ve toparlayalım oyamızı. Kendini de belli etsin oyamız. Böyle biraz çirkin duruyor gibi gözükebilir gözünüze. Ama üstünü e, yapacağız şimdi. O zaman oyamız daha da güzel olacak arkadaşlar. Bu şekilde şu anda ütüsüz zaten dağınık durduğuna bakmayın. Şimdi toparlıyoruz. İpimi alıyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Yazmanızın dört kenarını böyle geçtikten sonra üst sırası zaten altından da kolay. Çok kolay bir üst sırası var. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın bu şekilde başlangıç kısmında bakın şu kısımda dört zincirlik ilk yuvaya girip batıyorum. Tabii ki batarken dikkat edin.
dört zincirlik ilk yuvama girdim, battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, yandaki yuvaya girdim. Bu şekilde kapattım. Üstüne dört tane zincir çekiyorum. Zaten başka girecek yuvamız da kalmıyor arkadaşlar. Böyle bir tepe gibi bir şey yapıyoruz. dört zincirimi çektikten sonra buradaki ilmeklerimden sırasıyla almaya başlıyorum. Yönlerini falan düzeltin. Sırasıyla içlerine girdim. Bakın girdim içine. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı dibine battım, kapattım. Yandakine geçiyorum. Bir sık iğnesiyle tekrar bunda da beş tane zincir çekip dibine kapatıyorum. Yandakine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibinde kapattım. Yandakine geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapatıyorum. Dibinde yandakine direkt bakın düzeltiyorum ilmeğimi. O şekilde direkt yandakine geçiyorum. Bir sık iğnesiyle şimdi buna da bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı yuvaya tekrar batıyorum, kapatıyorum. Bakın yavaş yavaş modelimiz oluşmaya başladı. Tekrar yandakine geliyorum. Yine aynı şekilde batıyorum. Bir sık iğnesiyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı dibine batıp kapatıyorum. Yandaki ilmeğe geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine batıp kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrardan direkt yandakine geçtim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle düzeltelim elimizle. beş zincirimi dibine kapattım. Bütün yuvalarda böyle pirpir yapıyoruz arkadaşlar. Yelpaze gibi oluyor. Üstüne bakın sonuncusunu da yaptım. Üstüne dört zincir çekiyorum. Aşağıda şu ilk yuvanın içerisine girip bunu kapattım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandaki yuvaya girip kapatıyorum. Başka girecek yuvam yok arkadaşlar aşağı kısımda. Tekrardan dört zincir çektim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Şimdi buradaki ilmekleri almaya başlayacağım. İlkinin içine bir sık iğnesiyle girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine batıp kapattım. Yandakine sık iğnesiyle girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine kapattım. Yandakini düzeltip arkadaşlar sık iğnesiyle giriyorum içine. İlmeklerimizi düzeltmeyi unutmayalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle dibine girip kapattım. Şöyle bakın.
Bir sonraki ilmeğe giriyorum. Sırasıyla bütün ilmekleri arkadaşlar bu şekilde gireceğiz zaten. Girdim, dibine kapattım. Bu şekilde. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, yandakine batıyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş zincir dibine batıp kapatıyorum. Yandakine batıyorum. Şöyle düzeltiyorum tabii ki. iki, üç, dört, beş zincir. Dibine kapatıyorum. Bütün e, yuvalara sırasıyla aynı işlemi uyguluyoruz. Direkt bakın yandakine gireceğim şimdi. Şöyle düzeltiyorum tığımla. Şöyle evet. Kapatıyorum. üç, dört, beş zincir. Aynı yuva içerisine bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Sonuncu ilmeğimi de aldım. İçinden girdim. iki, üç, dört, beş zincir. Tekrardan bakın dibindeki yuvada kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz oluşmaya başladı bile zaten. Dediğim gibi yaparken karma karışık gibi gözüküyor ama video sonunda görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, çok güzel oluyor. Sonuncu yuvamı da yapmıştım. Üstüne dört tane zincir çekiyorum. dört zincir, aşağıdaki bu ilk yuvanın içerisine girip kapatıyorum. Dibindeki. Tekrar dört zincir, hemen yanındaki yuvaya girip batıyorum. Tekrardan yine dört zincir. Bu sefer bu ilmekleri dağınık olan kısmın ilk yuvasından giriyorum ve buraya da aynı işlemi yapıyorum. Ben bunu kamera arkasında yapayım. Videomuz çok uzun olmasın. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki gibi olacak hepsi. Şöyle kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yaptım. Bakın e, size elimden çıktığı gibi göstermek istedim. Çünkü bu modeli ütülemeden önce elinizde böyle düzeltmeniz gerekiyor. Tek tek elinizde böyle düzelttikten sonra ütülerseniz güzelce şahane bir görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Şu kenarındaki pirpirleri böyle yukarı doğru çektirerek uç kısmına getirin. E, elinizde bir kez şöyle bir düzelttiğinizde hiçbir e, problem yaşamadan güzelce ütüleyip başınıza koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, uğraştığımızda değdi, değdi diye düşünüyorum. Şu anda da modelim zaten ütüsüz. Şuradaki zincirleri falan güzelce ütülediğinizde şahane duracaktır. Siz bu modeli istediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Eğer modelimi beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum